300 milyon dolar mı?
Parayı seçmeye cüret etme. Bu defter sana yazdığın kadar para kazandırır.
Gerçekten. Ben aldım onu. Dur. Neden burada o kadar çok para var?
Sen ne kadar safsın. Sana sadece şaka yaptım. Bu defterin ne verdiği hakkında hiçbir fikrim yok benim. Bana surat asmayı bırak. Aslında yarın annemin ve babanın ölüm yıl dönümü.
Evet biliyorum, 10 sene geçti.
İşte bu kadar senelerdir seni destekliyorum. Bana küsmeye hakkın yok senin.
Neyse, bunu not defter yapacağım. Her şeyi yazacağım, hiçbir şeyi unutmamak için. Yarın annemle babamın mezarını... Merhaba, şu kırmızı çiçekleri alabilir miyim? Umarım beğenirler. Benim kız kardeşim nerede ya? Hiç mi annemle babama saygısı yok ya? Bir de üstelik telefonunu da açmıyor. Neyse kendim gideyim. Ne? Annemle babamın mezarını niye kazmışlar? Üstelik niye boş?
Çünkü sabah bir şeyler oldu.
Ne oldu?
Mezarlıktan farklı sesler duyuldu. Bu yüzden işçilerden onları kazmasını istemek zorunda kaldım.
Ya sen şaka mı yapıyorsun ya da dalga mı geçiyorsun? 10 sene bundan önce biz buraya gömdük. Buradaydı. Nereye gitti şimdi?
Bana bağırmayı kes. Sana sadece bilgi veriyorum. Nereye götürdükleri hakkında hiçbir fikrim yok.
İnanmazsın, bir gün bana mezarlıkta ne dediler biliyor musun?
Ne dediler?
Annemle babamdan ses gelmiş, onlar mezarlığı kazmışlar.
Ne? Nasıl yani?
10 sene bundan önce ölmüş, hiçbir canlı ses çıkartamaz ki.
Onların ne kafası mı gitti? Biliyorsun mezarlıkta çalışmak oldukça bir stresli iştir.
Ama benim annemle babam nerede şimdi?
Sen bu defteri nereden aldın?
Bu defter mi? Ya seçim arasında yanlışlıkla seçtim, şu anda pişmanım. Not defter olarak kullanıyorum.
Pişmansan o defteri bana hediye edebilir misin?
Bunu mu istiyorsun?
Evet.
Tabii alabilirsin ya. Zaten not almayı unutuyorum ki ben. Kardeşim ben geldim. Evde misin sen?
Oğlum hoş geldin. Baksana neler yaptım. En sevdiğin mantıyı.
Anne?
Annem geldikten bir saat sonra beni ve kız kardeşimi kendi dünyasına götürdü.